Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size bilgisayarınızın özelliklerini nasıl görebilirsiniz? Bilgisayarınızın özelliklerini görmeniz için nereye girmeniz gerekiyor? Bunu anlatacağım arkadaşlar. Gayet basit bir işlem. Bunu yapmanız için bilgisayarınızın sol altına yer alan başlat butonuna tıklıyorsunuz ve buradan da denetim masasını buluyorsunuz arkadaşlar. Denetim masası şöyle aşağı indiğiniz zaman Windows sisteminin içinde yer alır, bilginiz olsun. Windows sistemine tıklıyorum ve aşağıda da gördüğünüz gibi denetim masası var arkadaşlar. Buna da tıklıyorum ve denetim masasına geldik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Denetim masasına geldikten sonra yine burada da seçenekler var. Buradan da sistem ve güvenlik yazan yere tıklıyoruz. Sistem ve güvenlik yazan yere tıkladıktan sonra da arkadaşlar yine bunun içinde de bir sürü seçenekler var. Gördüğünüz gibi altında bu seçeneklerin ne işe yaradığı, bunların içerisinde neler olduğu yazıyor. Buradan yine sisteme tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi altında RAM miktarını ve işlemci hızını görüntülediği seçenek var. Buradan sisteme direkt olarak tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi bilgisayarın özellikleri geldi arkadaşlar. Bilgisayarla ilgili bilgiler. Mesela bu bilgisayar 4 GB RAM'e sahipmiş. Intel Core i5'miş arkadaşlar. Hızı burada yazıyor gördüğünüz gibi. Sistem türü 64 bitmiş. Ayrıca bu bilgisayarda Windows 10 yüklüymüş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani bunun gibi bilgileri buradan görebilirsiniz. Bilginiz olsun. Eğer bu başlat menüsünde denetim masasını bulmakta zorlanıyorsanız bazı bilgisayarlarda bu yandaki boşlukta, bazı bilgisayarlarda da bu başlat yerine bastıktan sonra arama yeri gelir arkadaşlar. Bu arama yerine denetim masası yazdığınız zaman yine otomatik olarak denetim masası gelecektir. Bilginiz olsun. Gördüğünüz gibi burada otomatik olarak geldi. Hatta denetim masasının içinde yer alan sekmeler de geldi. Buradan direkt sisteme tıklayarak yine aynı yere gidebiliriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar bölümünden sorduğunuz zaman anında cevap veririm arkadaşlar. Bilginiz olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olarak bana destek verirseniz sevinirim.